Carl Jung'a göre bir insanın başka birine değer vermemesi sadece yüzeyde görünen bir davranış değil, aynı zamanda o kişinin iç dünyasında taşıdığı dengesizliklerin ve eksikliklerin bir yansımasıdır. İnsan ilişkileri her zaman karşılıklılık üzerine kurulur. Kişi değer görmek, saygı duyulmak ve varlığının kabul edildiğini hissetmek ister. Fakat Jung'un işaret ettiği nokta şudur. Biri sana değer vermiyorsa, bu onun sende eksik gördüğü bir şeyden değil, kendi içsel sorunlarından kaynaklanır. Çünkü insan, dış dünyada gördüğü kişilere kendi bilinç dışındaki gölgeyi, yani farkında olmadığı ya da reddettiği yönlerini yansıtır. Bu nedenle değer vermeyen biri aslında kendi içindeki sevgisizliği, ilgisizliği ya da tatminsizliği sana yansıtmaktadır. İnsanın sağlıklı bir ilişkide varlığını sürdürebilmesi için önce kendi öz değerini bilmesi gerekir. Eğer kişi kendi değerini görmezse, başkasının ona değer vermemesini kolayca kabul eder ve zamanla kendi bütünlüğünü kaybeder. Oysa insanın benliği, yani içsel merkezi, sürekli olarak kendini korumak ve dengeyi sağlamak ister. Bu yüzden kişi, değer görmediği bir ilişkiye tutunmak yerine kendi sınırlarını çizmek, kendi içindeki değeri fark etmek ve buna uygun davranmak zorundadır. Tavsiye edilen, ilişkilerde körü körüne bağlılık değil, bilinçli bir seçimdir. Değer görmeyen bir kişi, karşısındaki insana sürekli kendini kanıtlama çabası içine girerse kendi ruhsal enerjisini tüketir. Bunun aslında gölgeyle yüzleşememekten kaynaklandığı söylenir. Çünkü bir insan, içinde taşıdığı değersizlik duygusunu reddederse dışarıda karşısına çıkan değersizleştirici davranışları daha acı verici şekilde yaşar. Dolayısıyla ilk adım, kişinin kendi içindeki değeri fark etmesi, bilinç dışından gelen değersizlik hissiyle yüzleşmesi ve bunu kabul etmesidir. Bu yapıldığında, başkalarının tavırları eskisi kadar yıkıcı etki yapmaz. Bu yaklaşım aynı zamanda sorumluluk duygusunu da içerir. Bir kişi sana değer vermiyorsa, senin görevin onun değişmesini beklemek değil, kendi hayatında neyi kabul edip neyi reddedeceğine karar vermektir. Çünkü insanın ruhsal sağlığı, başkalarının onayına bağımlı olmadan kendi bütünlüğünü korumasına bağlıdır. Değer verilmeyen bir ortamda kalmak, kişinin benliğini yaralar. Bu nedenle sınır koymak, uzaklaşmak ya da ilişkiyi dönüştürmeye çalışmak, kişinin kendi ruhsal gelişimi açısından zorunlu adımlardır. Başkalarının bize değer verip vermemesi tek taraflı bir mesele değildir. Bazen de kişi kendi içinde sakladığı değersizlik duygusunu dışarıya yansıtır ve en ufak bir ilgisizliği değer verilmeme olarak algılar. Bu durumda yapılması gereken başkasını suçlamak değil, kendi içsel yarayı tanımak ve onarmaktır. Yani hem içsel farkındalık, hem de dışsal sınır koyma birlikte önem taşır. İnsan kendi öz değerini bulduğunda, başkasının ilgisizliği ya da küçümsemesi onun varlığını tehdit etmez.
Böylece kişi hem kendi ruhsal merkezinde sağlam kalır, hem de sağlıklı ve karşılıklı saygıya dayalı ilişkiler kurar. Önemli olan kendini bilmek, sınırlarını korumak ve öz değerini başkalarının tavırlarına teslim etmemektir.